Örnek olmuş ülkeye bir Mersin. Neler söylemek istersiniz?
Evet, biz Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı olarak bütün yurdu dolaşıyoruz. Şimdiye kadar çok sayıda ile gittik. Bu illerin ekonomik sorunlarını doğrudan muhataplarından dinleyerek tespit ediyoruz. Şimdiye kadar gördüğümüz şey her yerde aynı. Yani Türkiye'nin ekonomik sorunları sadece bir bölge ya da bir kente sıkışmış değil, tüm yurda yayılmış durumda. Ekonominin yavaşlıyor olması, işsizliğin ciddi şekilde seyrediyor olması, yoksulluğun derinleşmiş olması, tarım sektöründe yaşanan sorunlar, bunların tamamını gittiğimiz her bölgede çok net bir biçimde görüyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bunlara yönelik politikalar üzerinde çalışıyoruz. Fakat gittiğimiz yerlerde çok mutlu olduğumuz tespitlerimiz de oluyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bulunduğu yerlerde sosyal demokrat belediyeciliğin toplumda ne kadar büyük karşılığı olduğu, belediyelerin vatandaşlarımıza ne kadar önemli hizmetler götürdüğü, bunlardan duyulan memnuniyetleri de çok net bir biçimde görüyoruz. Bunun en iyi örneklerinden birisi Mersin Büyükşehir Belediye'miz. Vahap Seçer Başkanımız oldukça başarılı bir başkan. Zaten seçimlerde %60 gibi rekor bir oyla yeniden seçildi. Toplumun her kesiminde karşılığı olduğunu görüyoruz. Yaptığı hizmetlerle bütün Mersinlere, sadece büyük şehirde yani Mersin merkezde yaşayan değil ama dağ köylerinden sahil bandında olan yerleşim yerlerine varıncaya kadar her yerde, her vatandaşımıza hizmet götürmüş, hayatlarına dokunmuş çok büyük bir karşılığı olduğunu görüyoruz. Diğer belediyelerimizde de benzer hizmetlerin gittiğini biliyoruz. Bu belediye hizmetlerini Cumhuriyet Halk Partisi'ni genel iktidara da hızla taşıdığını farkındayız. Biz hem Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkür ediyoruz bu kıymetli hizmetlerinden dolayı. Hem de Mersin'de bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isteriz.
Efendim tabii 31 Mart yerel seçimlerinde Mersin memnuniyetini gösterdi ve her üç kişiden ikisinin oyunu alarak, yani bu bir iktidar yolunu açar mı, bir müjdesi midir sizce?
31 Mart seçimleri Mersin'de rekor oyla kazandık. Vahap Başkan'ın başarısını halk bir kere daha takdir etti ve ona bir dönem daha yetki verdi. Bu 31 Mart'tan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüyüşü hızlandı. Bütün Türkiye'de, İstanbul'da da böyle, Ankara'da da böyle, İzmir'de de böyle. Türkiye'nin 14 tane büyük şehrini biliyorsunuz aldık ve bütün iller 414 belediye şu bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönettiği belediyelerde ne kadar zorluk çıkarılırsa çıkarılsın Cumhuriyet Halk Partisi ve partililer şikayet etmiyor. İşte üzerimize ne kadar gelinirse gelsin biz halka hizmetin peşindeyiz. Belediyeler iktidarın kopuk olduğu yerler olabilir ama kamu binası ve kamu hizmeti verdiklerini hatırlatmak isteriz iktidara da. Dolayısıyla biz çalışmaya devam ediyoruz. Kulaklarımızı tıkadık. Biz iktidar olmak için koşuyoruz.
Efendim bir de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmetlerinin engellenmesine yönelik tavırlar, uygulamalar, bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bu çok üzücü bir durum. Sonuçta belediye dediğiniz hangi siyasi partinin yönetiminde olduğundan bağımsız olarak bir kamu kurumudur. Hizmet verdiği bölgedeki vatandaşlara hizmet götürmek için faaliyet gösteren yapılardır. Dolayısıyla bunların engellenmesine yönelik çabaları biz anlayamıyoruz. Yani vatandaşa hizmet götüren kurumların iş yapmasının engellenmesi bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Maalesef mevcut iktidar bizim yerel yönetimlerdeki başarımızın halkta ne kadar yüksek karşılığı olduğunu gördüğü için bunları engellemeye yönelik bir yığın tedbirler hayata geçiriyor. Bunların başında da finansal olanaklarını sınırlamak geliyor. Bakın bizim belediyelerimiz ne tür hizmetler veriyor da biz halktan bu kadar teveccüh görüyoruz. Kreş hizmeti veriyoruz, kent lokantaları açıyoruz, okulların bakım işini yapıyoruz. Yani hijyenini sağlayan yapılarız. Ucuz ekmek sunan bir yığın belediyelerimiz var. Dolayısıyla normalde merkezi iktidarın yapması gereken ama siyasi anlayış sebebiyle yapmadığı hizmetlerin tamamını bugün yerel yönetimler olarak, belediyeler olarak biz yapıyoruz. İktidarın bunları engellemeye yönelik çabalarının sonuç vermeyeceğini biliyoruz. Biz taşı sıkar, suyunu çıkarır, yine bu halka hizmeti götürürüz. Ama yapılan işin yanlış olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Belediyeler kamu hizmeti veren kurumlardır. Bunların önüne engel çıkarmak değil, önlerindeki engellerin merkezi iktidar tarafından kaldırılması gerekir diye düşünüyoruz.
Evet. Sayın İl Başkanım'dan da kısa bir değerlendirme alayım. Tabii ekonomi masası Mersin'de önemli bir heyet ve de ülke ekonomisine olduğu gibi Mersin ekonomisine de önemli bir ışık açacak. Neler söyleyeceksiniz?
Ekonomi takımı, Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi takımı bugün Mersin'de. İşte değerli hocalarım, genel başkan yardımcılarım, aynı zamanda iş dünyasından gelen milletvekillerimizden oluşuyor. Yurdu geziyorlar. Ekonomi turunda sonra bir takım değerlendirmeler yapılacak ve daha sonra parti programı hazırlanacak. Bugün dolu bir program yaptık başkanlarımıza, vekillerimize. Önce sendikalarla ve meslek odalarıyla bir araya geldik. Basın toplantısını yaptık beraber. Birazdan esnaf odaları başkanlarıyla toplu bir toplantı yapacağız. Görüş alışverişte bulunacak hocalarımız. Daha sonra da iş dünyası ve ekonomi dünyasıyla en son 7-5'te bir toplantımız var. Bu şekilde bir program yaptık. Çok verimli olacak. Mersin tabii Türkiye'nin iz düşümü. Burada çok değişik fikirler çıkacaktır ekonomiye yönelik. Bunları da değerlendireceğiz. Daha sonra bu bir hükümet politikasına, parti politikasına dönüşecek. Çok teşekkür ediyorum basınımıza.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. İyi çalışmalar dileriz.
Evet sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları Profesör Doktor Yalçın Karatepe, Profesör Doktor Volkan Demir, Parti Meclis Üyesi Berker Esen, Umut Dikili, Milletvekilleri Gülcan Kış, Aşkın Genç, Talat Dinçer, Tahsin Becan, Türker Ateş, Mehmet Güzel Mansur, Nail Çiler. Tabii bugün Mersin'de önemli ziyaretler ve toplantılar gerçekleştirecek. Emek örgütleriyle bir araya geldiler. Ardından il başkanlığında bir basın toplantısı gerçekleştirdiler. Ve de cadde, sokak, pazar yeri ziyaretleri olacak ve ESOP'ta meslek odaları ile toplanıldıktan sonra ekonomi ve iş dünyası ile toplantı gerçekleştirecekler kongre merkezinde. Canlı yayınımız burada sona eriyor. Kalın sağlıcakla.